Merhaba arkadaşlar. İklim bilimiyle devam ediyoruz. Bugün tekrarlarımıza arkadaşlar, tekrar konularımıza iklim ve hava olaylarıyla devam ediyoruz hatta. İklim bir ülke ya da bölgenin uzun yıllar ki bu en az 35-40 yıllık, 50-60'da daha da uzun olabiliyor. İzlenen tüm hava olaylarını ifade eder. Hava olaylarından bahsedecek olursak arkadaşlar bir sonraki etapta bahsedeceğiz aslında ama kısaca hava olayında ne olduğunu söyleyeyim. Atmosferde meydana gelen bütün olaylara, gerçekleşen günlük olaylara biz hava olayları diyoruz arkadaşlar. İklim, sıcaklık, rüzgar, nem ve basınç gibi hava olaylarının günler ve yıllar içindeki değişimini inceleyen bilim dalı. İklim bilimine klimatoloji diyorduk hatırlarsak. Bilimle ilgili çalışmalar yapan insana da klimatolog diyorduk. Bir kere iklimin kendine has özellikleri vardı. Her iklimde kendine has bitki örtüsü vardı. Mesela Akdeniz iklimi dediğimizde maki aklımıza geliyordu gibi gibi düşünebilirsiniz. Yetiştirilen tarım ürünleri etkili. Mesela Karadeniz'de çay yetiştirilebiliyorken Adana'da ya da Akdeniz bölgesinde çay yetiştiremiyorsunuz mesela. İnsanlar daha çok ılıman iklim şartlarının etkili olduğu yerleri yaşam alanı olarak tercih ediyorlar. Çok kurak veya çok soğuk yerlerde yaşam alanı çok daha zor olduğu için arkadaşlar. Her mevsim yağış alan iklimlerde akarsu rejimleri daha düzenli oluyor gibi bilgiler de verebiliriz. Peki hava olayları, hava olayı neydi arkadaşlar? Atmosferde gerçekleşen her şeye biz hava olayı diyorduk. Bunlar işte rüzgar, nem, yağışlar, bunlar gibi olayların hepsi hava olayıydı. Bir bölgedeki belli bir süre içinde devamlı tekrar eden hava olayları o bölgenin neyini veriyor bana? İklimini ortaya koyuyor. Yani mesela biz kendi coğrafyamızda Akdeniz için konuşacak olursak yazlar kurak ve sıcak, kışlar ılık ve yağışlı diye bahsedebiliyoruz. Bu şekilde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Peki bu hava olaylarının içerisinde neler vardı? Rüzgar vardı. Rüzgar ne demekti arkadaşlar? Yatay yönde meydana gelen hava hareketlerine rüzgar olarak adlandırıyorduk. Soğuk ile sıcak havanın yer değiştirmesi sonucu gerçekleşiyordu. Bu da temel nedenin basınç farklılıklarıydı. Dünyanın belli bölgelerinde belli basınç farklılıklarından dolayı rüzgarlar meydana geliyordu. Kendi ekseni etrafında dönüşü rüzgarları sürekli hale getiriyor. Hiç bitmeyen bir rüzgar var arkadaşlar. Zamanla artıyor. Bazen azalıyor ama hiç bitmiyor. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket eden şey rüzgardı arkadaşlar. Yüksek basınç alanı ne demek? Alçak basınç alanı ne demek? Hemen kısaca ondan da şöyle size bir bahsedeyim arkadaşlar.
Alçak basınç alanı dediğimiz, ki bunu şöyle düşünün diye size söylemiştim. Mesela Adana şehir merkezi olarak hayal edin. Biz burada alçak basınç alanındayız. Ama daha yukarılara çıktığınızda, dağ tepelerine çıktığınızı, yaylalara çıktığınızı hayal edin. Bu da yüksek basınç alanı olarak düşünün diyordum ben size. Alçak basınç alanında ısınan hava yükseliyor. Buna da alçak ve bu noktada havanın basıncı düşüyor doğal olarak. Isınan hava yükselince havanın basıncı düşüyor. Yükselen hava soğuyor, yoğuşuyor ve bulutlar oluşturuyor. Yani alçak basınç alanında bulut oluşumu gözlemleniyordu hatırlarsanız arkadaşlar. Ve bulutlarla beraber ne oluşuyor? Yağış oluşuyor. Alçak basınç alanında hava sıcaklığı daha yüksek basınç alanına göre daha yüksek bir hava sıcaklığına sahip. Bu da nemin fazla olması demek. Nem fazla olunca bulut oluşuyor. Bulutta da yağışa dönüşüyor. Yani alçak basınç alanında hem bulut var hem yağış var arkadaşlar. Yüksek basınç alanlarında sıcak hava yükselerek soğuyor. Yani daha soğuk bir yerden bahsediyoruz. Soğuk hava yana doğru itiliyor. Soğuyan havanın yoğunluğu artacağı için alçalıyor arkadaşlar. Yoğunluk arttıkça alçalış gerçekleşiyor. Bu bölgede de hava miktarı artacağından buradaki yüksek basınçtan alçak basınca hava akımı oluyor arkadaşlar. Yani rüzgarlar yüksekten alçağa doğru arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyorduk. Peki rüzgarlar kendi <clears throat> şiddetlerine göre adlandırılıyordu. Yel vardı, rüzgar, fırtına, hortum, kasırga, bunlardan bahsediyorduk. Mesela yel, öyle yel esiyor denir ya, yazın bile mesela yel esiyor denir ya, dumanı sürüklüyor, yaprakları hareket ettiriyor. Çok hafif bir rüzgar yani. Küçük dalları sallıyor, toz ve kağıt parçalarını uçuruyor bu rüzgar. Daha şiddetleniyor, fırtınaya doğru gidiyoruz. Ağaç dallarını kırıyor, kiremitleri uçuruyor, yürümeyi zorlaştırıyor. Daha da şiddetleniyoruz, hortum olduk. Aşağıdan yukarı doğru dönerek oluşan rüzgar araçları ve binaları sürükleyebiliyor. Artık kurtuluş yok, kasırga arkadaşlar. Hortuma göre daha uzun süre geniş bir bölgede etkili, çok yıkıcı arkadaşlar. Peki havadaki nem ne demek? Havada nem varsa bu ne anlama geliyor? Havadaki nem havada bulunan su damlacıkları ya da su kristalleri biçiminde bulunabiliyor. Bunlar sayesinde de havada nem eğer çok fazla olursa artık havanın da belli bir kapasitesi var. Neme doyma kapasitesi var. Doyduğu zaman yağış olarak bize geliyor. Peki bu yağışlar nasıl oluyor arkadaşlar? Hangi yağış türlerimiz vardı bir hatırlayalım. Gökyüzüne yakınsa arkadaşlar, gökyüzüne yakın yerde ise yağmur oluşuyor, dolu oluşuyor veya kar oluşuyor. Yeryüzüne yakın yerlerde ise kırağı oluşuyor, çiğ oluşuyor veya sis. Burası yeryüzüne yakın. Bu da gökyüzüne yakın arkadaşlar.
Şunu diyorum, yağmur. Ne oluyor? Nem bulutlara doğru gidiyor. Soğuk havayla çarpışıyor. Soğuk havayla çarpışan su buharı yoğuşarak yağmur olarak yağıyor. Buz kümelerinin meydana gelmesiyle oluşuyor dolu da arkadaşlar. Yani buluttaki su damlacıkları bir anda donuyor. Dondukça da bu sefer buz kütleleri halinde düşüyor arkadaşlar. Karla dolu arasındaki fark şudur. Sorularda da çok karşınıza çıkıyor. Buz kümesi diyorsa bu doludur ama kristal kelimesini görüyorsanız eğer bu onun kar olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Kırağı, çiğ ve sis yeryüzüne yakın dedik. Kırağı hatırlayın 7. sınıfta 6. sınıfta Abuzettin'i gördünüz. Abuzettin'i defalarca anlattık. Kırağda ne vardı arkadaşlar? <clears throat> Gaz bir anda soğuk havayla çarpışarak yeryüzüne yakın yerlerde buz halini alıyor. Sıfırın altında derecelerde oluyor. Adana'da çok gözlemlediğimiz bir şey olmadığı için, çok fazla karşılaşmadığımız için çok bilmiyoruz ama birçok soğuk şehirde çok yaşanan bir şey arkadaşlar. Çiğ, bize çiğ daha çok yaşanıyor arkadaşlar. Havanın gene açık olduğu gecelerde bir anda hava soğuyor. Su buharıyla çarpışıyor. Bu sefer böyle illa çok da soğuk olmasına da gerek yok. Sadece birazcık soğuk olması bile yeterli. Damlacıkları halinde oluşuyor. Sis yer düzeyindeki bulut gibi arkadaşlar. Genellikle nemli hava soğuk bir kara parçası ya da deniz üzerinde ilerlerken oluşuyor. Yani havada asılı duran su damlacığı olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. İklim ve mevsimler bu şekilde arkadaşlar. Bu iklim ve hava olaylarının farkları vardı hatırlarsanız. İşte dediğimiz gibi geniş bölgelerde oluyorsa bu iklimdi. Daha belirli bir yerleri kapsıyorsa, daha kısa bölgeler varsa hava olayıydı. İklimde meteorolojik etkenlerin yıllar içerisinde düzenli ortalamaları hesaplanıyordu. En az 30-35 yıllık hava durumuna ait ortalamalar yapılıyordu. Hava olayı ise günün farklı saatlerinde farklılık gösteriyordu. İklime ilgilenen bilim dalına biz klimatoloji diyorduk. Bilim insanına klimatolog diyorduk. Havada ise meteoroloji diyoruz ve meteorolog ilgileniyor hava olaylarıyla arkadaşlar. Küresel iklim değişikliği var arkadaşlar. Bu günümüzün çok ciddi sorunlarından bir tanesi. Bugünlerde her ne kadar koronadan dolayı göz ardı etsek de aslında çok ciddi sorunlarımızdan bir tanesi arkadaşlar. Hızlı nüfus artışı, ormanların yok edilmesi, fosil yakıtların açığa çıkardığı sera gazları, enerji kaynaklarının hızlı tükenmesi sonucunda küresel iklim değişikliği fazlasıyla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Daha da ayrıntıya girmeden bugün konumuzu bitiriyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.